Yeniden merhaba. Ee, temel analizle ilgili oldukça e, çok soru gelmeye başladı. Uygulama içerisinde temel analiz ekranı nasıl kullanılıyor? Ben temel analizden hiç anlamıyorum. Ee, öyle bir durumda e, hızlı takas ve temel analiz ekranını kullanabilir miyim gibi. Bu ekranda e, bu konunun tamamen e, yabancısı olan, e, acemisi olan veya kısmen bilgi sahibi olan e, yatırımcılar için e, oldukça kolay, pratik bir özellik var. O da e, temel analiz asistan özelliği. Bu asistan özelliği sayesinde buradaki görmüş olduğunuz olumlu konu başlıklarını e, sizin için hızlıca e, seçmenizi e, sağlayacak, daha doğrusu size yol gösterecek bir özellik bu. E, şimdi hızlıca bu özelliği anlatayım. Bu ekrana hızlı takas ve temel analiz ekranı başlığından, yani buradan e, şu başlık altından ulaşabiliyorsunuz. E, temel analizle ilgili diyelim ki hiçbir bilgi sahibi değilsiniz. Hiçbir şekilde temel analizden anlamıyorsunuz. Eğitim almadınız. E, bu asistan düğmesi, asistanı başlat dediğinizde buradaki konu başlıklarından hangilerini size seçmeniz gerektiği konusunda yol gösteriyor. Kılavuzluk yapıyor. E, ben şimdi hızlıca bu asistanı kullanarak e, filtre yapmaya başlayacağım. Şimdi asistanı başlat diyeceğim. E, bu yöntemlerden bir tanesi bu arada. Birçok farklı kullanım yöntemi var. Şimdi ben hiç bilmeyenlerin e, kullanabileceği şekilde bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi asistanı başlat dediğimde benim seçmem gereken e, kutuyu bana burada bakın sarı renge boyayarak burada işaretliyor. Diyor ki ilk önce bunu seçmende fayda var diyor. Buna tıkladıktan sonra başka bir yerde tekrar sarı renkte bir ışık yanacak. Bakın iki tane ayrı yerde e, ışık yandı. Yakın izleme pazarı veya P O İ P hissesi olmasın dedi. Veya şirket öz kaynakları ödenmiş serm-, e, sermayesinin beş katından fazla olsun dedi. Bu ikisinden birisini seçebilirsin diyor e, bana yatırımcı olarak. Ben yakın izleme pazarı ve P O İ P hissesi olmasın seçeneğini burada seçeceğim diyelim ki. Sonra yine konu başlığı, bakın tekrar bunu seçti. Şirket öz kaynakları ödenmiş sermayesinden beş katından fazla olsun. Bunu seçtim. Bunu seçtikten sonra bakın burada fiili dolaşımdaki pay oranı yüzde ellinin altında olsun. Bunu seçmende fayda var diyor. Bunu seçtim. Bu şekilde beni e, minimum hisse sayısına kadar götürecek. Bakın küçük sermayeli şirket seçmende fayda var diyor. Şimdi bunu seçtim. Sonra bir daha bunu e, seçmemi bana söylüyor. Hisse fiyatı içsel değer hesabına göre ucuz olsun. Yani pahalı hisse olmasın diyor. Bunu seç diyor. Şimdi bunu seçtim. Diyelim ki bu noktadan sonra ben manuel seçim yapmak istiyorum. Yani temel analiz bilgim kısmen var. Kulaktan dolma bilgilerim var veya eğitim aldım. Eğitim almanız durumunda zaten asistandan bağımsız kendiniz seçim yapabiliyorsunuz ama eğitim alıp da kısmen bazı bilgilere sahipseniz de buradan sonra yolunuza kendiniz de devam edebiliyorsunuz. Ama her seçiminizden sonra mutlaka asistan devreye giriyor. Şimdi ben burada Kendim asistandan bağımsız bir seçim yapacağım. Diyeceğim ki bur- burada mesela şirketin F D bölü FAVÖK değeri sektör ortalamasının en düşüğü olsun. on sekiz tane şirket varmış. Bunu seçtim. Bunu seçtikten sonra da bana diyor ki o zaman bunu seç diyor. F D bölü FAVÖK değeri sektör ortalamasının altında olsun. O zaman da bunu seç diyor. Sonra bakın çeyrek dönem net faaliyet karlılığı sektör ortalamasının üzerinde olsun diyor. Dilerseniz siz bunu seçersiniz. Dilerseniz bilginiz varsa şuradan örnek vereyim. Şirketin cari oran rasyosu bir buçuk iki arasında olsun. Bunu da seçebilirsiniz. Veya e, bedelli bedelsiz bölünme ihtimali e, yüzde üç yüz e, olanı seçebilirsiniz. Ben burada mesela e, en çok bilinenlerden işte F K değeri sektör ortalamasının altında olsun. Bunu seçeceğim mesela. E, sonra bana bu ikisinden birisini seçmende fayda var diyor. Bakın bunu seçtim. Öz sermaye karlılığı sektör ortalamasının üzerinde olsun diyor. Bakın iki tane burada yandı. Bu şekilde ikiye bire e, düşürebiliyorsunuz e, hisse sayısını veya on tane e, hisse ayıklayabilirsiniz bu şekilde. Bu bir örnekti. Şimdi kullanım yöntemlerinden bir tanesi bu. Şimdi bu filtreleri temizleyeceğim. Şimdi teknik analizle birlikte bunu kullanmak istiyorum ben mesela. Diyelim ki indikatörler ve osilatörler sayfasına geldim. Burada herkesin bildiği, hep de aynı örneği veriyorum gerçi ama çok kullanılan bir indikatör olduğu için bu örneği veriyorum. Burada M A C D indikatörünün günlükte al sinyali verdiği hisse sayısı yirmi dört taneymiş. Bu yirmi dört tane hisseyi seçtim. Diyelim ki birkaç tane daha teknik filtre yaptım. Ben şimdi yapmayacağım ama yapabilirsiniz de. Senkron çalışıyor. yirmi dört tane e, günlük periyotta M A C D'nin al sinyali verdiği hisseleri seçtikten sonra burada temel analiz ekranına geldim. Buradan sonra asistanı başlat diyebilirim. Yani teknik ve temeli bir arada kullanmak için. Bakın burada öz kaynakları ödenmiş sermayesinin beş katından fazla olsun. Bunu seçtim. Asistana buradan devam edebilirim mesela. Şimdi bunu seçtim. Eğer biliyorsam herhangi bir konu başlığını onu seçtim. Mesela içsel değer olarak ucuz olsun. Bunu seçtim. Sonra buradan sonra tekrar dönüp tekrar teknik analiz yapabilirim. Nedir mesela? Uyumsuzluklar ve formasyonlar ekranına geldim. Bakın on üç tane hisse kalmış. Bu on üç tane hisse içerisinde işte iki tane günlük periyotta yutan boğa formasyonu yapan hisse varmış mesela. Bunu seçtim. Burada çıkan hisseleri incele deyip bu hisseleri görebilirsiniz. Hatta tekrar geriye dönüp bu ikisi arasında seçim yapmak zorunda hissediyorsanız kendinizi. Bakın hızlı takas temel analiz ekranına geldim. Burada bakın asistanı başlat dedim. Burada birçok burada düğme yandı. Bunlardan bir tanesini seçebilirim. Mesela fiili dolaşımdaki pay oranı küçük olsun dedim bu seçtiğim hissenin ve bana bu seçimleri yaptı. Şimdi benim seçmiş olduğum bu hissenin ortak özellikleri bakın bunlar. Kasasındaki nakit miktarı sektör ortalamasının en yükseği. M A C D al vermiş teknik analiz açısından. Burada bakın içsel değer olarak ucuz. P E G rasyo birden küçük vesaire vesaire.
Bu şekilde tekniği ve temel analizi birlikte kullanabilirsiniz. Orta ve uzun vadeli bakış açısı altında işlem yapan yatırımcılar için e, oldukça e, uzun süre emek vererek harcadığım bu ekranda basitçe kullanım şekli bu şekilde. İzlediğiniz için de size teşekkür ederim.